Buradan arkadaşlar e, ani frenden sonra yolumuz bu şekilde. E, yavaşça gidiyoruz.
Debriyaja bas, debriyaja bas.
Burada şeridimiz şeridimiz azalıyor. Buna dikkat edip sol sinyalle orta şeride gidiyoruz. Yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Hız bize pek bir şey kazandırmıyor. Zaten burada otuz kilometre hızla gidilmesi gerekiyor. Birinci yoldan gitmiyoruz arkadaşlar. Sağ mavi zorunlu yolumuz. İkincisinden de sola dönmüyoruz.
Sinyali sola ver.
Bundan sonra sola dönüyoruz. Ama ilk önce sol aynaya bakıp e, sol şeride geçiyoruz. Eğer e, yolumuz müsaitse. Burada da arkadaşlar dikkat edeceğimiz, buradan U dönüşü yapacağız. Sağdan gelen araçlara dikkat edeceğiz.
Burada bir bekleyeceğiz.
Ee, burada çok önemli.
Burada bir bekle.
Burada mutlaka bir duracağız arkadaşlar.
Debriyaj fren.
Bakın buradan araçlar geliyor.
Vitesini biraz.
Araçlarımız geliyor. Boşa aldık. Aracımızı bir vites aldık. Hatta az bir şey ileri alabiliriz.
Az bir şey daha.
Ee, evet.
Bir daha geliyor. Sen bekle.
Yolumuz bak bir tane daha geliyor.
Sen bekle.
Tamamıyla önlemli. Hiç acelemiz yok.
Tamam.
Yolumuz müsait oldu.
Aa, dur. Olmadı hocam.
Aha, olmamış, özür dilerim.
Olmadı. U çekenler var ileriden.
Bu çekenler oradan hızlı dönüyorlar.
Yani direkt iki taraflı gelişler var buradan. Biri yan yoldan, çevre yolundan.
Evet.
Biri de Yakup Battal tarafından geliyor.
Buradan U dönüşü yapacağımız için bu şekilde arkadaşlar buradan sağdan gelen araca ciddi anlamda dikkat edeceğiz.
Işık olmadığı için bekleyeceğiz. Sinyalin yansın, sola ver.
Sinyalimiz tabii sürekli dediğiniz gibi.
Tabii. Hadi bakayım. Hadi millet giderken boş, müsait.
Hadi bakayım devam edelim. Buradan U dönüşü yapacağız.
Şöyle şöyle geldiğimiz yola.
Önden tam sağ yapıyoruz. Hemen direksiyonumuzu topluyoruz.
Heh.
Sağ şeritten daha sonra orta şeritten devam ediyoruz arkadaşlar.
İkiye bas debriyaja. Ha, kaldır. Tamam.